Herkese merhaba. Ee, hoş geldiniz. Bugün yeni bir hastalık videosuyla karşınızdayım. Umarım çok kafa karıştırmadan, çok kırıp dökmeden toparlamaya çalışacağım. İnşallah faydam olur bunu seyredenlere, dinleyenlere. Ee, konumuz Meniere hastalığı ya da Meniere sendromu. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bir de kalem seçelim kendimize. Kırmızı kalem olsun daha iyi gibi. Meniere hastalığı sık görülen vertigo sebeplerinden. Genellikle tek kulakta başlıyor ama yüzde otuzdan elliye kadar çift taraflı da gözükebiliyor. Özellikle kırk elli yaşındaki kadınlarda daha sık gözüküyor. Hastalığın temel patolojisi membranöz labirentteki endolenfatik hidrops, yani endolenfat salgısında bir artmadır. Şimdi bir membranöz labirente geri dönelim. Biliyorsunuz iç kulağımızda bir kemik labirent var dışarıda. Bir de bunun içinde membranöz labirent var. Kemik labirent ile membranöz labirent birbirinden ayrı. Hani birbirine karışmıyorlar. Ve membranöz labirent aynı kemik labirentin şeklini alıyor. Yaklaşık üçte birini kapatıyor. Kemik labirent ile membranöz labirent arasında perilenf sıvısı vardı. Bunların hepsi perilenf. Membranöz labirent içinde de endolenfatik sıvımız mevcuttu. Endolenf, endolenf, endolenf. Yani kemikle membranöz arası perilenf, membranöz içinde endolenf. Kokleaya kesit yaptığımız zaman, yani şuradan şöyle bir kesit yaptığımız zaman kokleaya üç tane skalamız vardı. Yukarıda skala vestibüli, ortada skala media, aşağıda da skala timpani. Skala vestibülü ile normalde media arasında Reissner zarı, skala media ile skala timpani arasında da bazal membran mevcuttu. Bu işte bazal membranla Reissner membranı membranöz labirenti oluşturuyor. O yüzden skala vestibülde perilenf, skala timpani'de perilenf, skala media'da ise endolenf salgısı var. Yani şuraya baktığımız zaman mesela şurası skala vestibülü, şurası skala timpani ise şurası da skala media. Böyle kestiğimiz zaman bu görüntüyle karşılaşıyoruz. Endolenf skala media'da stria vascularis'te, Dark hücrelerinden salgılanan bir sıvı. Endolenfin en önemli özelliği potasyum iyonundan zengin olması. Endolenf potasyum iyonundan zengin bir sıvıdır. Stria vascularis de dark hücrelerinden salgılanır. Endolenfatik duct'tan geçer. Endolenfatik sak ya da endolenfatik keseden de emilir. Bir yapım ve emilim bir denge halindedir. Yani yapılır, emilir, yapılır, emilir. İç kulaktaki endolenf sıvısı sürekli olarak bir yandan üretilip bir yandan da geri emilir. Bu sistemde meydana gelen problemler üretimin artması ya da geri emilimin azalması neden olduğunda endolenfteki basınç artar. Yani şu. Tekrar buraya geri geldik. Hatta bunu silmemin bir yolu var mı acaba? Hiçbir fikrim yok. Hatta hiçbir şey de karıştırmayalım fazla gibi. <laughs> Tamam. Şöyle. Endolenf skala medyada dark hücrelerinde stria vascularis üretiliyor dedik. Endolenfatik keseden de emiliyor. Özellikle bu endolenfatik duct'ta bir tıkanıklık olduğu zaman, yani endolenfatik kanalda bir tıkanıklık, bir daralma olduğu zaman endolenf emiliminde tabii ki otomatik olarak bozulma oluyor. Aslında buradan da bir protein salgılanıyor endolenfatik saktan da, hani daha çok endolenf yapılmasına yönelik. Az endolenf gelince garibim ne düşünüyor? Daha çok endolenf yaptığı düşünüyor. Endolenf zaten emilemediği için gitgide içeride birikmeye başlıyor. Biriktiği yer hem koklea hem de tabii ki semisirküler kanallar, utrikül ve sakkül. İçinde endolenf olan her yer. Aynı bu diyagramda gördüğümüz gibi hem semisirküler kanallarda hem de kokleanın skala medyasında endolenf iyice şişmeye başlıyor. Birikmeye başlıyor. Bir de olarak membranı şişiriyor, zorluyor. İşte bu da güzel bir gene şekil. Endolenf bütün bu içeride membranöz labirent içinde şişiyor. Bu şişmeye bağlı işitme azlığı, çınlama, kokleadaki şişliğe bağlı. Tabii ki basınç artışı. Vestibül kısmındaki şişmeye bağlı ise vertigo ataklarına sebep oluyor. Yani hem kokleada hem de semisirküler kanallarda endolenf olduğu için endolenf arttığı zaman her iki tarafta birden problem gözükür. Dört tane ana bulgusu var Meniere'in. Spontan tekrarlayan vertigo atakları, fluktuasyon gösteren sensörnöral işitme kaybı, fluktuasyon dalgalanma demek. Dalgalanma gösteren sensörnöral bir işitme kaybı, tinnitus, kulakta dolgunluk ve basınç hissi. Şimdi önce vertigoya geçelim.
En çok mağdur eden, en çok hastaları zorlayan şikayet tabii ki vertigo. Aniden başlar. <clears throat> Meniere'de vertigo bir anda başlar. Herhangi bir aktiviteden, kafa çevirmekten falan bağımsızdır. Ama gene de pozisyoneldir. Yani baş hareketli vertigo iyice tetiklenir. Çünkü periferik tarzda bir vertigo. Birçok vakada aniden ve çok şiddetli. Nöbetler halinde gelir. Baş dönmesi yirmi dakika ile yirmi dört saat arasında sürebilir. Yani ana atak yirmi dakika ile yirmi dört saat arasında sürüyor. Tabi atak sonrası bir dengesizlik, işte kafada sersemlik hissi falan kalır. Ama atak, e, en fazla bu kadar sürer. Ortalama bir ile üç saat. Yatay düzlemde ve rotatuar tipte bir vertigodur. Eğer yirmi dört saati geçtiği zaman Meniere hastalığından başka nedenler aranmalıdır. Mesela en çok bunu yapan sebeplerden bir tanesi vestibüler nörit demiştik. Ee, iç kulakta özellikle süper vestibüler sinir tutulmasına bağlı oluşuyordu. Epizodik vertigoya solukluk, soğuk terleme, baygınlık hissi, bulantı, kusma eşlik eder. Bunlar aslında solukluk, soğuk terleme, baygınlık, bulantı, kusma, e, vejetatif semptomlardır. E, her çeşit vertigo atağında zaten gözükebilir. Hem atak sırasında hem de ataklar arasında pozisyonel bir nistagmus görülür. Atakların erken döneminde nistagmus öncelikle hasta kulağa doğru, irritatif bir nistagmus. Daha sonra o kulak tamamen paralize olduktan sonra da sağlam kulağa vuran bir nistagmus meydana gelir. Yani paralitik bir nistagmus meydana gelir. Baş dönmesi sırasında bilinç kaybı gözükmez. Kulak boğazdaki vertigolarda bilinç kaybı olmaz. Hastanın bilinci açıktır. Nörolojik bir defisit yoktur. Yani ne bileyim kas, kal, kas güçsüzlüğü, nörolojik bir felç bulgusu, herhangi bir şey yoktur. İşitme kaybına gelirsek, fluktuasyon yani dalgalanma gösteren sensörel işitme kaybı dedik. Şöyle, ataklar sırasında işitme azalır. Yani Meniere atakları başladığı zaman hastalarda işitme kaybı başlar. Ama hastalığın başlangıç kısmında ataklar geçince işitme de düzelir. Yani sinirsel bir işitme kaybı var. Atak halinde geliyor ama fluktuasyon gösteriyor. Yani dalgalanıyor. Atak geçiyor, işitme düzeliyor. Ama her ataktan sonra işitmeden bir miktarda yavaş yavaş gitmeye başlar. Ve zamanla işitme kaybı kalıcı hale gelir. Yani önce fluktuasyon gösteriyor ama bir süre sonra artık sabit bir işitme kaybı haline geliyor. Buradaki önemli bir nokta, küçük ve güzel bir nokta, sınavlarda çıkabilecek bir nokta. İşitme kaybı baş dönmesi o dönemde olur ve başlangıçta kalın seslerde yani alçak frekanslardadır. Yani işitme kaybı öncelikle sinirsel işitme kaybı kalın seslerde, alçak frekanslarda. Bizim hemen hemen tüm hastalıklarda işitme kaybı önce sinirsel olan kısım yüksek frekanslarda başlar.
İşte mesela vestibüler schwannomda yüksek seslerde yapar. Ee, ne bileyim mesela labirentit total yapar ama yüksek frekanslarda yapar. Ototoksik bir şey yüksek frekanslarda yapar. Bu ise alçak frekanslarda, yani kalın seslerde başlıyor. Evet, ekranda gördüğünüz gibi bu hastanın sol kulağında sensörel bir işitme kaybı var ve gördüğünüz gibi eğri böyle geliyor ve buradan çıkıyor. Yani bir çıkan eğri şeklinde öncelikle alçak frekanslarda. Ama hastalık ilerledikçe tiz frekanslarda kayıp olup flat, düz bir eğri halini alır. Yani atakların başlangıcında önce değişen dalgalanmalar gözüküyor. Yani bir odyo yapıyorsun, otuz beş desibel sinyal işitme kaybı var. Bir hafta sonra odyo yapıyorsun, abi bakıyorsun sinyal işitme kaybı düzelmiş. Aa diyorsun fluktuasyon. İşte bir daha sonra vertigo atağı varsa diyorsun ki işte bu Meniere. Ama üç atak sonra, dört atak sonra artık o kalayıp kalıcı hale geliyor ve tüm frekansları tutuyor. Düz bir eğri halini alıyor. Hastalar diplakuziden şikayet ederler. Yani aynı perdedeki bir sesin her iki kulakta da farklı algılandığından. Buna diplakuzi deniyor. Meniere'de işitme kaybından sonra kulak çınlaması var. Hastanın hastaya değişir. Uğultu şeklinde ve pes frekanslıdır. E, kayıp da neredeydi? Pes frekansındaydı. Onun için uğuldaması da pes frekanslıdır. Artı tabii ki burada bir basınç artışı olduğuna bağlı kulakta dolgunluk, boyunda dolgunluk şikayeti olur. Bazı hastalar bunu baş ağrısı olarak da ifade edebilirler. Muayenede kulaklarında hiçbir özellik yok. Yani atak halinde geldi hasta, baktığınız kulaklarına her şey tamamen normaldir. Yani ışık üçgeni normal, timpan membran normal, renginde menginde bir değişiklik yok. Baş dönmesi atakları sırasında hastadaki görebilecek en önemli bulgu, muayene bulgusu nistagmustur. Önce irritatif, sonra bir paralitik nistagmus. Klinikte yapılacak testler, öncelikle işitme testleri yaparız. İşte saf ses odyometrisi, gliserol ya da mannitol ile dehidratasyon testi, konuşma odyometrisi, sisi ve M E T recruitment, biraz sonra açacağım bunları. Tanı koydurucudur bize işitme testlerinden. Vestibüler testlerde de bu tanı kesinlik kazanır. Vestibüler testte neler yapılabiliyor? Kalorik test, elektrokokleografi, elektronistagmografi, videonistagmografi, video head impulse test yani V H I T ya da vestibüler uyarılmış miyojenik potansiyeller yani V E M P testi. Görüntülemede B T ve M R kullanılır. Bu daha çok dışlama için kullanılır. Yani başka bir şey olmadığında görelim diye bunu isteriz. Yoksa Meniere'de M R'da Meniere tanısı koyamayız.
Burada bir işitme testi var. Gördüğünüz gibi hastamızın sol kulağında elli sekize elli beşlik sensörel bir işitme kaybı var. Özellikle pes frekansları tutmuş durumda. Konuşmayı alma eşikleri işitme kaybıyla orantılı. Yani artı eksi on. Speech'lerde yüzde seksen sekiz kadar düşmüş. Sonuçta elli sekiz desibelde bir yüzde elli sekiz işitme kaybı var. Hani speech'lerdeki düşme de hastalıkla orantılıdır. Orantısız olduğu bir durum vardı, hatırlıyorsunuz. Vestibüler şivannom, yani akustik nörinomda, yani retrokoklear bir tümörde e, özellikle speech diskriminasyon burada bir nöropati olduğu için son derece düşüktür. Devam edelim. Recruitment testleri pozitiftir. Şimdi bu bir kokleada bir problem olduğu için recruitment dediğimiz duyarlılık pozitif. Yani hastalar sese karşı daha duyarlıdır. Bu biraz kafa karıştırıcı bir durumdur aslında. Ben hep hastalara şöyle tarif ederim. Diğer videomda da söylüyorum. Hani şimdi burada bir yara var mesela. Burada bir yara yok. Buraya kaşırsanız canım acır ama buraya kaşırsanız olmayan tarafı hiçbir şey olmaz. İşte o kulakta bir duyarlılık var. Yani hastanın hem kulağı az duyuyor hem de sese karşı bir hassasiyet var. Recruitment var. Bu yüzden recruitment testleri de pozitiftir. Recruitment testlerinden supraliminal test, yani eşik üstü testlerden yaptığımız sisi testidir. Sisi kısa ses artışlarını algılama oranları. Normalde kulaklarımız çok küçük ses artışlarını fark etmez. Ama orada bir recruitment varsa, bir hassasiyet varsa çok küçük ses artışlarında kulak ayırt etmeye başlar. Bu bize recruitment'ı gösterir. Ve ne yapıyoruz? Eşik değeri saptandıktan sonra bunu yirmi desibel üzerinden hastaya sürekli bir ses veriliyor. Arada sıçramalar yapmaya başlıyoruz ve bu sıçramalarda duyacağı zaman hastanın düğmeye basmasını istiyorsunuz. Yani hastanın mesela otuzsa eşiği, hastaya elli desibelde sabit bir ses veriyorsun. Sonra onu bir desibel arttırıyorsun. elli bir, elli, elli bir, elli, elli bir, elli, elli bir, elli diye değiştiriyoruz. Ve bu hasta o sırada sesin değiştiğini duyarsa düğmeye basıyor. Yani o bir desibellik farkı anlarsa düğmeye basıyor. Yani o bir desibellik farkı anlaması demek zaten orada bir kokleada yüksek hassasiyet olduğunu gösteriyor. yirmi artım yapıyorsun. Sonra da beş ile çarpıyorsun. Yani mesela yirmi artımda on altı defa hasta düğmeye başladı. on altı çarpı beş eşittir sisi skoru seksendir. Yani bu hasta sen yirmi defa arttırmışsın sizi birer desibellik bir bir arttırmışsın. Yani bir artıp bir azaltıp tekrar bir arttırmışsın işte elli elli bir, elli elli bir, elli elli bir, elli elli bir. Aha. Sisi test skoru seksen geldi. Şimdi bazı kitaplara göre yüzde altmışın üstü. Onun için soru işareti koydum yanına. Bazı yerlerde yüzde yetmişin üstü. Ay yetmiş ne kadar çirkin çizdim.
Ben çizemedim hatta. <laughs> yüzde yetmişin üstü sisi'de pozitif koklear bir patolojinin göstergesidir. Bu hastada bakın bir işitme testi. Gene sol kulakta bir sensörel işitme kaybı var. yüzde kırk beşlik. Weber tabii ki sağ tarafa lateralize. Sisi'ye baktığımız zaman sağ kulağın sisi de normal olduğu halde sol kulak işte beş yüz hertz'te yüz, bin hertz'te doksan, iki bin hertz'te yüz, dört bin hertz'te doksan olarak gelmiş. Yani recruitment pozitif. Bir de best recruitment vardır. Bu da bir akustik refleks testidir. Normalde biliyorsunuz akustik refleks işitme eşiklerinin eş, işitme eşikliğinin eş, aa, normalde akustik refleks işitme eşiğinin yetmiş doksan desibel üzeri pozitiftir. Eğer işitme eşikleri refleks eşikleri arasında altmıştan küçükse akustik refleks eşiği, buna mass recruitment pozitif diyoruz. Yani şu demek. Recruitment var ya, ses hassasiyeti. Adama yüksek ses verdiğin zaman altmışta bile akustik refleks pozitif olmaya başlıyor. E niye? Çünkü e, recruitment'ı var çünkü. Bu da mass recruitment pozitif demektir Meniere hastalığında. Bu hastada sağ kulağında altmış sekize altmış beş ve bu da sağ kulağın mass recruitment testi. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yaklaşık nereden baksan işte bu yetmiş, yirmi, yirmi beş desibellik akustik refleksle farkı, eşik farkı var. Devam. Meniere hastalığının teşhisinde elektrokokleografi çok önemli. Şimdi kitabi olarak elektrokokleografi her yerde yazar. Açık söylemek gerekirse ben çok fazla elektrokokleografi ile hayatımda karşılaşmadım. Ee, çünkü biraz invazif bir yöntem. Kokleadan transtimpanik iğneler sokup biliyorsunuz e, potansiyeller ölçülüyor. Hani hatırlıyorsunuz erken latanslar, orta latanslar, geç latanslar vardı. Bu zaten tamamen elektrokokleografi erken latans, ilk latans. Ee, sumasyon potansiyelinin aksiyon potansiyelinin oranı yüzde otuzdan sıfır nokta otuzdan yüksekse burada Meniere hastalığı pozitif diyoruz. Kitap bilgi olarak aklınızda kalsın. Ama dediğim gibi benim kendi şahsi günlük pratiğimde bununla hiç karşılaşmadım. Ayırıcı tanıda neler var? Şimdi sırayla ayırıcı tanılara girelim. B P P V yani benign paroksismal pozisyonel vertigo.
Burada şimdi kulakta dolgunluk yok. Basınç hissi yok. Duyma kaybı yok. Pozisyonla ortaya çıkan kısa süreli baş dönmeleri var. Yani yüksek bir Meniere atağı tabii ki değil. Labirentit genellikle kulak enfeksiyonu sonrası oluşur. İşitme kaybı labirentite fluktuan değildir. Yani bir başladı mı dang diye işitme zaten bayağı bir gider. Kulakta akıntı ya da ağrı da bu hastalarda olabilir. Vestibüler nörit, yani vestibüler sinirin enfeksiyon enflamasyonu. Bunların atağı yirmi dört saatten daha uzun sürer. Ne demiştik? Meniere'de yirmi dört saati geçerse Meniere olmadan kuşkulanmamız gerekiyor. Atak yirmi dört saatten vestibüler nöritte uzun sürer. Birkaç haftada kaybolur, tekrarlamaz. Yani atak tekrar e, atak yapmaz. Tekrardan ataklar yapmaz. Ve vestibüler nöritte tabii ki işitme kaybı yoktur. Perilenf fistülü, bunlarda fistül testi pozitiftir. Öyküde bir hikaye vardır. Ani bir baş travma öyküsü vardır. İşitme kaybı daha totale gider bir kayıptır ve böyle sadece e, alçak frekanslarda değildir. Vestibüler migren. Migren de çoğunlukla e, zonklayıcı bir baş ağrısı vardır. Vestibüler migren aslında çok sık olan ama poliklinikte maalesef az tanı koyduğumuz bir hastalıktır. Fotofobi, fonofobi de vestibüler migrene eşlik, eşlik eder. Yani fotofobi e, sese karşı hassasiyet, şey pardon sese karşı diyorum, ışığa karşı hassasiyet. Fonofobi ise sese. Yani hasta yüksek gürültülü yerde durmak istemez. Hasta ışıktan rahatsız olur. Zaten migrende de öyledir. Yani normal migrende de öyledir. O da vestibüler migrene haritanında yer vermek gerekir. Vestibüler şivannom, yani akustik nörinom. Tek taraflı sinirsel bir işitme kaybı yapar o da. Ama bunun işitme kaybı daha çok tiz frekanslardadır. Ve vertigo çok şiddetli değildir. Daha çok vestibüler şivannom bir e, dengesizlik tarzı vertigo atağı yapar. E, vertigo da dengesizlik yapar daha çok aslında. E tabi e, tanı için M R çekilince işte vestibüler şivannom olup olmadığını görüyoruz. Senkop, Meniere hastalığında bilinç kaybı yoktur. Epilepsi, gene Meniere hastalığında herhangi bir bilinç kaybı yoktur. Meniere'in tedavisine gelirsek, Meniere'in tedavisinde önce yaşam şartı değişiklikleri lazım. Hastaya sigara kesinlikle yasaklanmalı. Stresten uzak durulmalı. Tabii bunu söylemek kolay da buna uymak biraz zor. Hasta kilo almamalı. Aktif kas hareketi içeren sporlara hasta başlanmalı. Yani günlük yaşamını biraz hastanın değiştirmemiz gerekiyor. Ve en önemli değiştirmemiz gereken şey de hastanın diyeti. Furstenberg diyeti dediğimiz bir diyet var. Sodyumdan bir fakir beslenme önerilir. Yani sodyum klorürü nedir? Sodyum klorür tuzdur.
Yani tuz kısıtlanmalıdır. E niye kısıtlanmalıdır? E bir hidrops var. Yani bir endolenfatik hidrops diyoruz. Orada bir sıvı birikimi var. Bir e, sıvıda artış varken tabii ki vücuttaki sıvı tutan en fazla olan şey nedir? Tuzdur. O zaman tuzu kısıtlamak gerekir. Sıvı alımı kısıtlanmaz. Yani sıvıyı hastanın sıvısı kısıtlanmaz ama çok fazla da su tüketimi önerilmez. Yani endolenfi arttırmamak tabii ki için. İşte tuzlu et, sucuk, salam, sosis, kavurma, pastırma, tuzlu balık, tuzlu ekmek, tuzlu yağ, ıspanak, sodyum içeriği yüksek olduğu için, salamura ve tuzlu peynir, tuzlu zeytin, havuç, gene sodyumdan zengin olduğu için, tabii tuzlu havuç değil de <laughs> normal havuç, marul, sodyumdan zengin olduğu için, istiridye ve benzeri besinler kısıtlanmalıdır. Yani tuzdan mümkün mertebe hasta uzak durması lazım. Aynı normal bir tansiyonu varmış gibi. Şalgam, kırmızı turp, incir, pancar, çilek, tereyağı, balkabağı, yer fıstığı haftada ikiden fazla tüketilmemeli. Yumurta, balık, et, ekmek, pirinç, makarna, meyve, sebze, süt, yağ, bal, şekerde herhangi bir kısıtlama yok. Bunlar devam edilebilir. Zaten ne yiyecek başka garibim yani. Medikal tedavide ani baş dönmesi sırasında yani şiddetli bir vertigo atağı olduğu için hastaya yatırılmalı. Ee, özellikle loş bir odada hastayı yatırmakta fayda var. Fazla ziyaretçisinin olmaması gerekiyor. I V hani yemesi içmesi azaldığı için sonuçta hem baş dönmesi var hem de buna bulantı kusma da eşlik eder. I V sıvı takviyesi yatırılarak yapılır. Ee, aktif atak sırasında vestibüler süpresanlar kullanılabilir. İşte bu diazepam yani diazem kullanılabilir. Bulantı kusma ilaçları verilebilir. Kortizon verilebilir. Bunlar genellikle atak sırasında etkilidir. Bir de atak harici profilakside yani olmasını engellemek için işte diüretikler yani idrar sökücüler verilebilir. Betahistin dediğimiz ilaç grubu, kalsiyum kanal blokörleri, gene A C E inhibitörleri, bunlar da idrar sökücü. Ve intratimpanik uygulamalar yapılabilir. Bu intratimpanik uygulamalar e, yıllarla beraber kullanımı ve popülerliği gerçekten artan uygulama. İntratimpanik ya da transtimpanik diyoruz bunlara. Şimdi intratimpanik olarak verdiğimiz en önemli aslında madde kortizon. Normalde Menier'de de kortizon oral olarak kullanılabiliyor. Ama hem oral olarak kullanımının kortizonun yan etkisi daha fazla, hem de özellikle intratimpanik bir enjeksiyon yaptığımız zaman onun yuvarlak pencereden içeriye gitme e, etkisi oral kullanıma göre çok daha yüksek. Onun için özellikle intratimpanik tedavi, kortizon tedavisi ikinci basamak, ikinci basamak konservatif medikal tedavi olarak kullanılır. E bunu ne yapıyoruz? Burada hastanın kulağına biraz lokal olarak işte ben daha çok kıslokain ya da lidokain spreyle kulağı uyuşturup yirmi yedi gajlık yani dental uçlu bir iğneyle oraya kortizon enjeksiyonu timpan membrandan geçip yapıyoruz. Daha çok posterior kadrana doğru.
E, Meniere hastalığında bu endolenfatik hidrops, özellikle bu işte endolenfatik e, yollarda daralma otoimmün, otoimmün durumlarla çok fazla bağlı olduğu için e, kortizon kullanımı tabii ki öneriliyor ve işe yarayan bir tedavi aslında. En sık deksametazon kullanılmaktadır. Dekort kullanıyoruz işte. Amaç vertigo atak sayısının şiddetini azaltmak, işitme kaybı tinnitusu iyileştirmektir. Tabii kalıcı bir hale geldikten sonra işitme kaybı, yani onun için çok da fazla kortizonla iyileşecek bir şey olmuyor. Ama atak sayısını azaltmak istiyoruz. İntratimpanik olarak verebileceğimiz diğer bir ilaç gentamisin tedavisi. Gentamisin bir aminoglikozit türevi antibiyotik. Bunun en önemli etkisi e, ototoksik bir antibiyotiktir aminoglikozitler. Üçüncü ve dördüncü basamakta uygulanır. Özellikle gentamisinin vestibülotoksik etkisi daha fazladır ama kokleotoksik etkisi de vardır. Şuradan şunu demek istiyoruz. Yani hem vestibülotoksik, yani hem vertigo kısmına toksik, hem de kokleotoksik, duyma kısmına toksik. Ama tabii ki vestibülotoksik etkisi daha fazla. Bu tarz tedavi daha çok işitme kaybı zaten oluşmuş hastaya yapılıyor. Yani buna kimyasal labirentektomi de deniyor. Yani labirentin kimyası olarak, yani gentamisinle e, işte şey destrükte olması içeriden e, sık atak geliştiren, ilaç tedavisi sonuç alamayan hastalarda da hani cerrahi bir tedavi uygulanabilir. E, işitmenin durumuna göre yapılacak müdahaleye karar verilir. Yani cerrahi, Meniere hastalığında cerrahi sık atak geçiren, ilaç tedavisiyle işte kortizon verdin, ne bileyim genta verdin, intratimpanik işe yaramıyor, beta-histin veriyorsun, işe yaramayan, hastanın yaşam kalitesi çok düşen hastalarda cerrahi tedaviler düşünülebilir. E, burada da yapılacak müdahale e, hastanın duyma kaybına göre değişiyor. Şimdi atakların en baş dönemlerinde duyma kaybı oturmadıysa yapılacak cerrahiler başka. Duyma kaybı tamamen geliştikten sonra, yani kulak zaten duyması gittikten sonra yapılacak cerrahiler başka. E, bu durumda duyma daha varken duymayı korumak açısından endolenfatik kese dekompresyonu yapılabilir. Vestibüler sinir kesilebilir. Yani vestibüler sinir biliyorsunuz zaten e, şeyden ayrı. Koklear kısmında ayrı olduğu için duymayla bir etkisi olmaz. Ya da duyma kaybı olan hastalarda da transmastoid labirentektomi yapılabilir. Gentamisinde kimyasal labirentektomi yapıyorduk. Bu ise cerrahi bir labirentektomi. Yani transmastoid yolla özellikle girilip işte labirentin oradan kazınması ve e, zaten duymayan kulakta, yani çok az duyan kulakta kalan işitmenin de feda edilip ya da tamamen yok edilip e, baş dönmesi ataklarının iyileştirilmesi amaçlanıyor. E, Menier'le anlatacaklarım bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım kafanızda bir e, noktada aydınlatmışımdır. E, çok teşekkür ederim.
Mürekkep açıklamanızı saklamak ister misiniz? Çıkartalım mürekkepleri ki ileride belki kullanırız bir yerde. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. bin otuz tane benim abonem vardı en son. Delice bir abone sayım var gene. İzlenmekten helak oldum gerçekten. <laughs> Ya keşke benim öğrencilerim izlese. Yani benim kendi öğrencilerim açıkçası bu kadar izlemiyor. Hani onlara habire gönderiyorum, bunların linklerini falan gönderiyorum. Bir bakıyorum hiçbiri seyretmiyor. Ha nasıl bunu da şimdi onlara şikayet ediyorum burada, zaten bunu da seyretmeyecekleri için çok bir sorun yok. Nasıl seyretmiyorlar? Ne yapsam etsem seyretmiyorlar. Ne yapalım? Seyreden seyretsin. Sorun değil. İyi akşamlar. Hoşçakalın.